Yemek yarışması.
Yarışmayı ben kazanacağım. Ah, sonra da seni kazanacağım.
<laughs> Evet, iddialı birini görüyorum.
Yuhuu! Benim performansımı görene kadar bekle.
<laughs> Asla popüler olamayacaksın.
Saçına bakın. Ama, ama Steve.
Ne diyebilirim ki?
<laughs> Eziğin tekiyim. Bu aptal kostüm de olmadı zaten. Artık kimse bana yardım edemez.
Hey! Hey Luna!
Ha?
Hey!
Aa, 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 ha?
Ayna ayna söyle bana hangi anne en harika?
Kimsin sen?
Ben Mommy Long Legs, makyajını düzeltmeye geldim.
Ha? Makyajım mı? Hadi o zaman. Bant numarası gelsin. Pembe ninja modu açık. Fırça seçelim. İkisini de istiyorum. Çifte bela. Trafik ışığı renkleri. Ah, sonunda nefes alabiliyorum. Ne düşünüyorsun?
Araya girme vaktim gelmiş.
Ha, ha, ha?
Anneciğin en iyisini bilir. Rahatla, şimdiden fena oldun. Seninle işim bitince intikamın destansı olacak.
Ah, yeni makyajıma bayıldım.
Saçını da düzeltmeliyiz. Pembe, gönlüm sende.
Ha? Pembe mi? İyi de pembem yok. Ya da... Aha, pembe o zaman. Ucunu açalım. Şimdi de içini çıkaralım. Erimiş bir sakızı andırıyor. Epey vıcık vıcık değil mi? Bu canlı pembeyi sürmek için sabırsızlanıyorum. Folyo efendi, yetiş yardımıma. Kıyafetlerimi mahvetmemeye özen göstermeliyim. Bazen de ellerini kirletmekten çekinmemelisin. Katlayalım. Başımın kalanını da yapalım. Montajın sihri. Güzelliğimle dünyayı tersine çevirebilirim. <laughs> Hazır mıyız?
Eksik bir şeyler var.
Ha, aa, aa, bir fikrim var. Seni alalım. Ha, hiç değilse ayda bir değiştirmeliyim. Ne? Üstüme gelmeyin ya. Çok meşguldüm. Videoyu beğenmenizi istediğini söylüyor. Uçurun bizi. Al. Aha, eğlenceliydi. Vay, güzel duruyor.
Henüz hazır değiliz.
Yine mi? Eksik bir şey mi var? Hmm, hadi bulalım. Bu kadın sinirlerime dokunuyor. Hmm, buldum. Bana bakın. Role uygun duruyor muyum? Ah, ellerim.
Ah, berbat görünüyorlar.
Tırnaklarım mı? Aa, tırnak spreyi işe yarayabilir. Salla bakalım. Ya hep ya hiç. Cömert olmam lazım. Aa, işe yaramıyor.
Ah, şu kız. Bak, bu yeni teknoloji.
Aa, ha, ilginçmiş. Bu sefer doğru şekilde yapacağız. Neyse ki çocukken bir sürü boyama kitabı bitirmiştim.
Bunu da yarım bırakamayız. Daha güzel olmalı. Tutkal tabancası her yaratıcı insanın en iyi dostu. Hayır, domuz yüzü falan yapmıyorum. Nereden nasıl zarar gelir bilemezsiniz ama kendin yap işlerinde usta olmak beni asla üzmez. Oh, şunlara bak.
Şimdi de sana kıyafet bulalım.
Tamamdır. Hmm, C, ne varmış burada? Aha. Vay, ne düşünüyorsun? Ha?
Aman tanrım, berbat görünüyorsun. Sana pembe bir şeyler lazım.
Hmm, peki. Ha? Oh, ha? Bakma, bakma. Oh, oh.
Kes onu.
Aa, anladım. Sayın kurgucum, bir önceki sahnede böyle yapmalıydın. Aa, çok geniş. Oh. Ha, aa, ah. Nereden geldiğini sorma. Buldum. Hadi düzeltelim. Aa, evet, güzel oluyor. Aa, şimdi beğendin mi?
Evet ama biraz da aksesuar ekleyelim.
Evet, haklısın. Bunlar tarzı mahvediyor. Ah, hazine buldum. Bingo. Aa, döndürelim çarkı feleğimizi. Vay.
Artık Steve'in seni görebilmesi için onu TikTok videona çalışabilsin.
Evet, dur göstereyim. Aa, nasıl çekici olurum biliyorum.
Aman aman.
Addison Rae, seni dans yarışmasına çağırıyorum. Aa.
Bence yemek söylemelisin.
La la la. Ha? Aynaya gidelim. Biraz dürtelim. Ha? <laughs> Peki ya. Oh, oh, oh. Ha? Ah, burası da ne?
Dünyama hoş geldin.
Senin dünyan mı? Vay. Oh, her şey çok parlak ve şık.
Yarışmayı kazanma zamanımız geldi.
Cidden mi?
Adımlarımı takip et. Anneciğin sana dans etmeyi öğretecek kızım.
Vay.
Bir anda TikTok efsanesi olacaksın. Sana hayran olacaklar.
Doğru yapıyor muyum? Kalbim bu galibiyeti istiyor.
Salla yaşasın.
Yuhu, hadi.
Aa! Bayıldılar. <laughs>
Ve kazananımız Luna.
Evet. Teşekkürler, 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 teşekkürler.
Oh,
Aha,
Evet, aferin kızım.
evet evet süper.
vay. Teşekkürler.
Tebrikler Luna, dans etmeyi epey iyi biliyorsun.
Evet, tek bildiğim şey dans da değil. Çamaşır da yıkarım, evi de temizlerim.
Güzel, üç saat içinde evine geleceğim, tamam mı?
Ha? Olamaz. Aa. Ah, yemek yapmayı bilmiyorum. Ah, bittim ben. Deneyelim bakalım. Ne varmış burada? Ah, benimle geliyorsun. Hmm, pembe her zaman doğru cevaptır.
Pembe.
Bunu yapabilirsin Luna. Ah. Hadi tarihin en leziz makarnasını yapalım.
Yangın çıkarmak istemem ama böyle daha hızlı olur. Ve şimdi de rengimiz. Bolca sıkalım. Ya da azıcık. Güzel. Hmm, biraz da süsleme lazım. İşte benim tarzım. Al bakalım. Aha, cinsiyet açıklama partisi gibi. Sağ tarafta mıydı? Umarım öyledir. Her şey iyi gidiyor. Hmm, biraz daha süsleme. Hmm? Hayır, senin yardımın gerekmiyor. Kendim de yapabilirim. Mükemmel. Çok güzel. İhtiyacım olan her şey hazır. Ha, umarım ünlü şefler bunu görmez. Amanın. Ee, ıy. Ha? Ha? Aa, telefonu kullan, sipariş ver. Haklısın. Hadi bakalım. Umarım zamanında gelir. Aa, geldi işte. Aha, Steve geldi bile. Bu buluşma şimdiden berbat oldu. Ah, aha, siparişmiş. Selam.
Selam, siparişiniz geldi.
Teşekkürler. Aa, ha? Şimdi ne istiyor bu? Ne istiyor?
Ah.
Aa, hey.
Ee, buluşuyor muyuz?
<laughs> Evet, içeri gelsene. Otur. Ben yemeği getiriyorum.
Çok sıcak.
Al bakalım.
Hmm, sanki bir restoran. Hmm, güzel duruyor.
Aha, teşekkürler. Hadi bir şeyler içelim. Aa, patlama geliyor. Ah, pardon. Hemen sileyim. Aa, aa, aa. Tüh.
Ben kendim temizlenirim.
Peki.
Sihir gibi. Güzel. Ben aç değilim. Hadi selfie çekelim.
Pekala.
Gülümse.
Ha ha hapşı.
Fotoğraflara bakalım. Bunlar... Aha.
Ha, yeşil alarm.
Ha.
Hey, hey, buradayım.
Ah. Hı?
Hey, hey. Ah, kızı öpsene.
Hmm, emin misin? Geliyor işte.
Aha, üzgünüm ya.
Bugün harika görünüyorsun. <laughs>
Ya. Hmm.
Evet, çak.
Başardık. Mutluluklar. Aa, <laughs> aa, olamaz. <laughs> Aa, bunu saklamalıyım. Aa, ha, aa, hmm.
Aa, nedir o? Aa, sadece bir feymiş. Ah, nasıl düzelteceğimi biliyorum.
Aa, aa, ha, hayır, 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 hayır.
Merak etme.
Bunu istemiyorum. Ne yaptın sen?
Bu matematik sınavın mı? Ha? Ne? A artı almışsın ama hiç doğru cevabın yok. Nedir bu?
Ben yapmadım, ben yapmadım. Yemin ederim, yemin ederim.
Sen beni aptal mı sanıyorsun? Bir ay cezalısın.
Ama anne, aa, aa, bunu bana nasıl yapabildin?
Na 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 na. Hmm, şimdi tam bir ay oyun oynayabiliriz. <laughs>
Aa, aa, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hoşlandığım çocuk partimi veriyor. Aa, hayır. Ah, partiye gitmek için sadece bir A almam lazım. Ah, odaklanmak için temizlik yapmalıyım. Aa, aa. Hmm, ah, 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 ah. Hadi yapalım şunu. Ah, ah, ah.
<laughs> Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi?
Evet, evet tabii olur.
Aa, aa, hmm, hayır, böyle daha iyi. Aa,
Ah, bitti. Kitaplarım nerede? Aa, ne yaptın sen?
Temizledim.
Nasıl yani? Ah, kitaplarım. Aa, aa, ne? Temizlik böyle bir şey değil. Ah, neyse.
Du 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 du.
Aa, oo. Bu dağınıklık ne? Hemen ders çalışmaya başla. Aa, of.
Tüh.
Aa, her yer tertemiz. Aha.
Bitirdin mi? Oynayalım mı?
Aa, aha, am.
Çok çalıştın. Oyun oynayalım.
Aa, hayır, A almam lazım.
Aa, aa, oyun, oyun, oyun. Eğlence, eğlence, eğlence.
Aa, beni rahat bırak, ders çalışmalıyım. Aa.
Hmm, bunu sana ödeteceğim.
Of. Ah, hadi şunu yapalım. Ah.
Ders çalışmak ha? Ben sana gösteririm. Oynayalım, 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 oynayalım.
Ne, ne? Aa, hmm, aa, ne?
Bu kadar ders yeter. Oyun zamanı geldi.
Ah, kes şunu. Aa, karnım aç. Gidip atıştıracak bir şeyler alalım.
Aa, aa.
Şekerleme dükkanına hoş geldin. Şu şekerlemelere bir bak. <laughs> Ee, ne diyorsun? Aa,
Ah, oyun oynamak istiyorum.
Aa, aa. Aa, vay canına. Ha?
Aa, aa, aa,
Aa, şşt, hepsini alıp gidelim. Aa, aa, am, a, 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 a. Aa, ah, bir tane daha. Aa, aa, bitti. Bana yardım eder misin?
Ah, ah, ellerim dolu.
Senin neyin var? Aa, aa, aa,
Hmm.
aa,
Annene bir bakalım.
Aa,
Aa, Ah, asla uyanmaz.
Ah, hepsini yiyelim.
Evet.
Ha, nereye gitti? Aa, hay aksi. Aa.
Oh, Sevi, başım büyük belada. Oh, bunu bir daha asla göremeyeceksin.
Ha, aa, ha, ne? Aa, hayır.
Abur cuburları da unut. Bunları senden uzak tutacağım. Ah, oldu. Git ders çalış, yarın sınavın var.
Hmm. Aa.
Ah, abur cuburlar sizi almaya geliyorum. Aha, bunları kullanabilirim.
Anne, sınava gidiyorum. Aa.
Oh, bekle bekle, sana bir şey vereceğim.
Aa, tamam.
Karnını güzelce doyurmayı unutma. Bunu giymeyi unutma.
Aa, um, a, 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 a.
Ve vitaminleri. Oh, işe geç kalıyorum. Sınavda iyi şanslar.
Teşekkürler anne. Aa, Mommy Long Legs nerede?
Ah, ah, beni unutma. Ah, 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 ah.
Ha, o da neydi? Aa, acele etmeliyim. Aa, anne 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 hepsinden A aldım. Aa, şunlara bak. Aa. <laughs>
Oh, gerçekten mi? Cezan kalktı. Harikasın. Seninle çok gurur duyuyorum. Ah.
Aa, sahiden mi? Aa, parti zamanı. Aa, hey hey, buna inanabiliyor musun? Üç tane A.
Hmm, bak bende ne var?
Aa, şekerlemeler.
Aha.
Aa, kayıp şekerlemelerim. Aa, aa, mm, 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 mm,
Şimdi seni partiye hazırlayalım. Aa.
mm, mm, mm,
Ah, vay canına.
mm,
Ha, ah, ah, hazırsın.
mm.
Ah, sivilceler mi? Gözlere bak.
Ah, sen bana ne yaptın?
Ne? Seni nankör.
Annem bunu asla yapmaz. <laughs> Kusura bakma ama buraya kadar.
Ah, hayır, hayır, hayır. Ne yaptığını bilmiyorsun.
Silindi.
Ah, ah, ne? Ben senin annenim. Çıkar beni.
Küçük bebeğim, senin neyin var? Tamam, tamam.
Çirkinim, partiye böyle gidemem.
Oh, üzülme, sana yardım edeceğim.
Vay canına. Aa!
Çok güzelsin.
Bayıldım. Annelerin en iyisi sensin.
Ay bebeğim.
Aa, aa, aa.
Ha?
Hmm, ah, seni yakalayacağım.
Ha? Ha? Oh, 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 oh.
Seni seviyorum anne.
Neden bağırıyoruz?
Ver bir öpücük. Muah.
Ha, o da oynamak istiyor. Aa, ay, bununla oynayamazsın. Hayır, bunlardan istiyorum. Ha? Burada ne varmış? Umarım zombi değildir. Hmm, a, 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 oh, başına neler gelmiş senin? Ah, acil durum. Vakit kaybetmemeliyiz. Ah, ah, atla ambulansa canım. Ah, teşekkürler. Ah, hadi işe koyulalım. Biraz sıkabilir. Ah, ah, ah. Oh, şu düz çizgiye biraz kıvrım lazım. Ha, olamaz. Onu kurtarmalıyım. Aa, denize düşen yılana sarılır. Sana yenisini bulalım. Aa, açılın. Ah, görev tamamlandı. Oh, yaşayacaksın. Ah, baba aletleri çok havalı. Şimdi rahatla ve sürecin keyfini çıkar. Ben kasap değilim, korkma. Şunu takalım da sorun neymiş görelim. Hiçbir şey karanlıkta kalmayacak. Aa, biraz canını yakabilir. Aa, aa, evet. Aa. Bakma. Sana şöyle mis gibi yeni bir vücut parçası buldum. Korkunç havalı değil mi? Aa, mükemmel. Amanın. Ho ho, korsan hayatı bu. Pekala, şimdi ne var? Bakalım. Daha yakından bakmamız lazım. Hmm, çifte bela. Aa, olabildiğince odaklı olmalıyım. Aa, evet, mükemmel. İşte böyle yapılır. Hassas olmak lazım. Sonuçta kaliteli bir kol hak ediyor.
Aa, aha.
Zifiri karanlık. Ha, yeni gibi oldu. Kır şeytanın bacağını, yani şakasına. <laughs> Vay, şuna bak. Aa, şuna da ihtiyacımız var. Hmm, ne kullansak? Ha? Aa, evet. Aa.
Dursana. Sana.
Aa, tek boynuzlu at.
Aa. Aa, nerede?
Nerede?
Aa, ha?
Göremiyorum. Tek boynuzlu at yok.
<laughs>
Aa, aa, balonlarımız nerede? Aa.
Kötü mü? Neye göre, kime göre? Aa, banyo zamanı. Ha? Ha? Su yok mu? Anne, yine su akmıyor.
Hiç akmıyordu Maya.
Öf, tamam. Düşünelim. Ha? Aha, çok hijyenik bir çözümüm var. Sence ne düşünüyorum? Bununla çözebiliriz. Aha. Aha. Oh, evet. Mükemmel. Oh. Biraz köpük lazım. Şunu kullanalım. Ve şunu. Aha, yağdır gelsin. Aha. Oh, bum. Aha, güzel. Aa, aa, ay. Aa. Daha iyi oldu. Sanırım bütün gücümle ovalayacağım. Çok mutlu görünüyor. Aha, havluyu getirelim. Aha, havlu, havlu, havlu.
Maya.
Ha, amanın.
Aman tanrım, neler oluyor burada? Maya? Ne yapıyorsun burada? Burayı hemen temizliyorsun küçük hanım.
Ha,
Ha, inanamıyorum ya.
oyuncağım. Aa, neredesin? Ha? Nerede? Aa, bazen ellerini kirletmen gerekir. Hmm, aa, yoksa bu... Aa, ha? Aa, aa, çikolata. Ama neredesin canım bebeğim? Aa, ah, işte buradasın. Bir daha yalnız kalmayacaksın. Kasamız hazır. Devam et. Hadi bakalım. Spa salonu açık. Çok kaliteli çalışırız. Mükemmel. Yeni müşterilerime hazırım. Aha.
Pardon. Selam. Gelebilir miyiz?
Tabii hanımefendi, buyurun.
Teşekkürler.
Aha, amanın, karaktere girmeyi unuttum.
İkimiz için de en pahalı işleminizi istiyorum.
Tabii ki iki yüz dolar olacaktı.
Sorun değil. Cüzdanımı çıkarayım. Üstü kalsın. Al bakalım.
Oo, ahaha. Bereket versin. Beni takip edin şuradan. Aa, teşekkürler. Çok şık duruyor. Sabırsızlandım. Kişisel bakım önemlidir, değil mi? Yüz maskesine hazır mısın? <laughs> Şimdi önce biraz aloe vera alalım. Fruit Ninja'yı da özlemişim. Şuna bakarken bile acıktım. Aa, hızlı ve öfkeli. <laughs> Aa, mükemmel. Biraz alalım. Evet. Yüzünüzde bir şey var hanımefendi. <laughs> Bol bol. Meşhur göz üstüne salatalığı koyalım. <laughs> Mükemmel. Son bir dokunuş.
Ha? Aa, otur şöyle. Ve... Bip bip. Güzel. <laughs> Aa, biraz dedikodu. <laughs> Şunları elime geçirmeliyim. Pardon anne. Aa. Bak sana ne getirdim. Yanaklarla başlayalım. Yanakların kızarmış. Mükemmel. Bye. Şimdi, evet tam da bu lazımdı. Kirpikler arşa kadar. Buzz Lightyear sana aşık olurdu. Ah, çok tatlı duruyorsun. Ah, muah. Ha? Bunu nasıl kaçırdım? Ah, bu sana çok yakışacak. Ah. Hadi bakalım. Aha, aha, aha. Evet. Şimdi mükemmel oldun. <laughs> Aha, kim o? Ben senim ama daha havalı. Paylaşıldı ve canlı yayındayız. Selam millet. Yeni TikTok'umu izlediniz mi? Yeni oyuncağıma bakım yaptım. Şuna baksanıza, çok tatlı. <laughs> Aa, herkes beni izliyor. Ha? Kim bu? Ha, aa. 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 Geliyorum.
Senin derdin ne? Buradayım işte.
Ay, o, sen Maya mısın? Maya'ya bir paketim var.
Aa, yine ne sipariş etti bu? Ver şunu.
Çok sağ ol anne ya. Ah, içinde ne var? Aa, açalım bakalım. Aa, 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 ne? Ha? Ha? Bebek mi? Neden kırık ki? Aa, not bırakmışlar. Lütfen oyuncağımı onar. Hatta içinde para da var. Ha, bu işten cidden para kazanabilirim. Matematik dehası olmama da gerek yok. yirmi. Güzel. Doktor Frankenstein beni işe almalı. Ah, yeni gibi oldu. <laughs> Ha? Kim o? Aa, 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 bunlar bana mı? Bir sürü kutu var. Hızlı olmam lazım. Yani Flash bile hızıma yetişememeli. Sonic bile benden yavaş kalmalı. Aa, ve sonuncusu. Aa, aa, mükemmel olmalı. Aa, aa,
Aa, aa, aa, aa, aa.
İşimi biliyorum dostum. Şimdi de büyük toplar.
Maya, çok gürültü yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Şu oyuncaklardan kurtul ve derhal odanı temizle.
Ama anne. Peki.
Zamane çocukları. Ah.
Ama anne, herkes oyuncaklarını onarmamı istiyor. Yapayım mı lütfen?
Hmm. Aha.
Aa, hadi bakalım. Aa,
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Aa, selam. Maya, yeni müşterilerimiz var.
aa, tamam anne.
Lütfen.
Lütfen, hadi lütfen.
Lütfen yardım et. Lütfen yalvarıyorum.
Lütfen, hadi lütfen, lütfen.
Hadi lütfen yalvarıyorum.
<laughs> Sizin sayenizde işimi yapabiliyorum.